Ama daha çok bu gündeme mesela o güne kadar pek fazla bir şey yoktu. Yani masonik açıklamalarınızdan ve evrim teorisini ortaya getirmenizden sonra bunlar başladı. Yani başlangıçta şöyle diyebilir miyiz? Yani biz önümüzdeki yıllarda, günlerde Adnan Oktar bu konularda bizim başımızı ağrıtacak. Biz tedbirimizi şimdi alalım mı demek istediler?
Evet, evet. Yani Marksizmin olmadığı yerde Türkiye'de bölünme olmayacak. Olmayınca da bunların işine gelmeyecek. Çünkü en başında Türkiye'nin bölünmesi şartıyla Türkiye Avrupa Birliği'ni almayı düşünüyorlardı. Yani Güneydoğu bölgemizin verilmesi şartıyla Avrupa Birliği'ne size alalım diyorlardı ama yani Türkiye Türkiye olmaktan çıkarılarak öyle bir düşünceleri vardı. Büyük Türkiye'yi savunan, Türk İslam Birliği'ni savunan düşünceye karşı bir faaliyet. Bunu tabii masonlar, komünistler el ele yaptılar. Ama asıl komünistleri yönlendiren masonlardır. Yani komünistlerin devleti yönlendiren de masonlardır.
Şimdi ben açıklamanızdan anlıyorum. Yani bir komple var diyorsunuz da ben burada şunu tespit etmek için, yani sizin bu mücadelenizi belli bir şablona oturtmak istiyorum. Yani izleyicilerin bunu tam kavraması için. Bir Türk devletine karşı yapılacak bir eksiklik, bir ihmal gördüğünüzde mi siz bu uyarıcılık görevini yapmaya kalktınız?
Türk devletini Türk milleti oluşturuyor. Türk milleti eğer imanlı, güçlü bir yapı içerisinde olmazsa, Türk İslam Birliği'ni savunur bir yapı içerisinde olmazsa, vatanın birliğinin bütünlüğünü savunacak bir durumda olmazsa devletin yapacağı bir şey olmaz bu konumda. Onun için sivil olarak fertlerin vatanın birliğini, bütünlüğünü savunması, üniter yapıyı savunması, devletten yana, ordudan yana tavır koyması çok önemlidir.
Şimdi yani sonuçta bir hizmet eksikliğinden dolayı bu sivil toplum kuruluşu gibi çıktı diye söylüyorsunuz.